Git, git oralara. Gidenler daha çok aşık oluyor. Gidenler daha çok hasretle kavruluyor. Git oralara. Gitmemişsen gidenleri anlayamazsın. Bir şeyler yap işte. Ne bileyim. İmkanını zorla. İmkanı olanlar için farzdır. Çok servetleri olanlar değil, imkanı olanlar için farzdır. İmkanlarını bir yokla. Hadi. Hadi bir yokla imkanlarını git. Bereket vardır orada. Aşk vardır orada. Durma. Aşkla git. Aşkla dön. Git oralara aşkla ve aşk getir. Feyzi bereket getir oralardan. Arafat'ta yıkan, arın, tertemiz gel buralara. Günahlarından arınmış olarak tertemiz gel. Bir daha günah işleme sakın. Haydi yolunuz açık olsun. Allah Azze ve Celle hiç gitmemiş olanlara nasip etsin inşallah. Nasip etsin inşallah. Nasip etsin. Ve bu yolculuğa çıkmış olanlara yüreklerine aşk koysunlar. Başka bir şeyi konuşmasınlar ve unutsunlar buraları. Nereye gidiyorlar? Sadece onlar. Unutsunlar. Haydi. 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 Haydi hacılar Kabe'ye. Haydi hacılar Medine'ye, Mekke'ye. Yolunuz açık olsun. Unutmayın bizleri. Bizlere de dua etmeyi unutmayın. Bizler de gelelim yine. Yine gelelim. Unutmayın bizleri. Dua edin geride kalanlara. Geride kalanlara oralarda dua edin. Haydi hacılar, yolunuz açık olsun.
Ey Beytullah yolcusu! Ey Beytullah yolcusu! Ey fazilet zengini! Meleklere vermedi Rabbim senin dengini. Ah bir görsen yüzünün o nurani rengini. Ne mutlu ki en karlı ticaret şimdi senin. Karşılığı yüz bindir Kabe'de bir secdenin. Ey Beytullah yolcusu! Ey davetli misafir! Nebiler sana yoldaş, peygamberler müzahir. Darlık yüzü yok artık sana dünya ve ahir. Arafat müjdesinden şüpheye düşme sakın. Yeniden doğmuş gibi olacağın gün yakın.
Bekliyor şimdi seni bir sabır imtihanı. Önce kendi içinde gizlenen nefsi tanı. Öfke ve isyan ile sevindirme şeytanı. Kazanmak istiyorsan Mina'daki savaşı, İbrahim gibi fırlat elindeki her taşı. Yakında giyeceksin beyaz ihramlarını, çözeceksin ölümün ölümsüz sırlarını. Bıraktın gidiyorsun işte bütün varını. Sana hüzün vermesin çoluk çocuk ve eşin. Beytullah'ta bekliyor milyonlarca kardeşin. Kabe'yi ilk gördüğün o muhteşem anda sen, nasıl bir vecd içinde ürpereceksin bilsen. Ne tende can kalacak, ne dünyada bir hissen. Unutma ki makbuldür o anda tüm dilekler, etrafında pervane misalidir melekler. Kalkınca gözlerinden asırların perdesi, bir yanda çınlayacak Bilal'in yanık sesi, bir yanda sahabenin meleklerle secdesi. Resulü göreceksin mihrabında Kabe'nin, şahidi olacaksın daha nice sahnenin. Hacer'i göreceksin koştururken Merve'de, İbrahim insanlara haccı haber vermede. Adem'i göreceksin o cebeli rahmede, açtıkça göreceksin o gönül gözlerini, Arafat kumlarında peygamber izlerini. Ey Beytullah yolcusu, tevekkül abidesi, söküp attın içinden artık heva hevesi. Şimdi zikrullah diyor bedenin her zerresi. Var git artık rehberin ilahi kelam olsun. Gurbet elden sılaya binlerce selam olsun. Beytullah'ta ben, bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer, ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can, İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben.
Yedi bağın gülü aynı destede, yetmiş iki millet aynı listede, kaç milyon amin der aynı bestede, tevhidle haşroldum Beytullah'ta ben. Sinelerde alev, ne kül ne duman, dillerde bir soru, vuslat ne zaman? Cehennem söndürür böylesi iman, aşk ne imiş gördüm Beytullah'ta ben. Okyanuslar aşmış gelmiş nicesi, aç, susuz, uykusuz gündüz gecesi, her nefes dilinde Kur'an hecesi, sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben. Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuş Mekke'de her karış yeri, dillerinde dinmez lebbeyk sesleri, arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele, zengin, fakir, paşa, nefer el ele, yan yana secdeder sultanla köle, mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Kimi görmez gözü elinde asa, lakin kalp gözünü açmış devasa, yüzünde tebessüm, ne gam ne tasa, döner durur gördüm Beytullah'ta ben. Kimi ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı, meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşıklar gördüm Beytullah'ta ben. Baktım sofrasında nice melekler, bir tas zemzem suyu kuru ekmekler, gözleri Kabe'de iftarı bekler, tokluğuma yandım Beytullah'ta ben. Bir zerre gözü yok dünya aşında, ahir rızkın arar harman başında, Rabbin nazarını Kabe taşında, gören gözler gördüm Beytullah'ta ben. Kimi bahardadır görmemiş yazı, kiminin geçiyor Mevla'ya nazı, kılınır Kabe'de veda namazı, İmrendim, el açtım Beytullah'ta ben. Kiminde kalmamış derman bacakta, iki büklüm yürür gitmez kucakta, erimiş, kaybolmuş Cenab-ı Hak'ta, pervaneler gördüm Beytullah'ta ben.
O kambur sırtında eski torbası, torbasında sanki cennet urbası, hele bir kıyamda var ki durması, göz göz oldum, doldum Beytullah'ta ben. Bin rütbeyi bir secdede atlayan, bir secdeyi yüz binlere katlayan, bu kârını meleklerle kutlayan, ne tacirler gördüm Beytullah'ta ben. Hacerül Esved'de adın yazdıran, Rükn-i Yemani'de gönül gezdiren, iman pençesinde nefsi ezdiren, ne veliler gördüm Beytullah'ta ben. Unutmuş dünyanın vefa derdini, yıkmış kalbindeki riya bendini, öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, canda canan gördüm Beytullah'ta ben. Bir sevda seli var Safa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde girmede, nice peygamberler, nice zirvede, durup bakar gördüm Beytullah'ta ben. İbrahim makamı sultan sofrası, sunulur herkese bir Kevser tası, bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben. Melekler almışlar şölenden payı, sarmışlar Kabe'de bütün semayı, kalem anlatamaz bu içtimayı, aciz bir kul oldum Beytullah'ta ben. Kaç yerden açılmış gökte kapılar, ardında saraylar, zümrüt yapılar, vadeleri sonsuz nice tapular, elden ele gördüm Beytullah'ta ben. Durdum da tavafı seyrettim hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi insan, şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben. Bir sağanak misali selam yağmuru, gönüller yıkanmış, kalpler dupduru, İhlas ateşinde nice hamuru, pişiyorken gördüm Beytullah'ta ben.
Yaş desem yaş değil gözlerden akan, bir sel ki günahlar bendini yıkan, Kabe göklerinden semaya çıkan merdivenler gördüm Beytullah'ta ben. Dağlar, taşlar vecde gelmiş kavrulur, kum tanesi Allah diye savrulur. Göz nereye baksa Rahman'ı bulur. Ne zikirler duydum Beytullah'ta ben. Ter döktüm, susadım nefsimden yana. Başkası bir lezzet vermedi bana. Dediler bu zemzem şifadır cana. İçtim kana kana Beytullah'ta ben. Mescid-i Haram'da dokuz minare. Diyor ki bendedir gaflete çare. Bir günde beş kere yürek bin pare. Ezanlar dinledim Beytullah'ta ben. Bir mana sarayı Mescid-i Haram. O ne ince nakış, o ne ihtişam. Her kalbe Muhammed aleyhisselam bin taht kurmuş gördüm Beytullah'ta ben. Vah ki bana bunca yıldır gülmezdim. Gözlerimden böyle yaşlar silmezdim. Vah ki bana huşu nedir bilmezdim. Şimdi bilir oldum Beytullah'ta ben. Yıllar geçti aramakla özümü. Dünya malı kör etmişti gözümü. Unutmuştum kalu bela sözümü. Şimdi hatırladım Beytullah'ta ben. Çekildi kapımdan şeytanı kebir. Çekildi kanımdan zorbalık cebir. Ne bir haset kaldı, ne gurur kibir. Yerle yeksan oldum Beytullah'ta ben. Bir zaman derdim ki, Ya Rabbi neden? Bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilemezmiş insan gitmeden. Aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma. Halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben.
Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Mevla'ya dua ettim, kolay kıldı işimi. Kucakladım Kabe'de üç milyon kardeşimi. Bırak artık ey şeytan, bırak artık peşimi. Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Kefen misali beyaz ihramlara sarındım. Kanat kanat melekler gölgesinde barındım. Nefsin bataklığında hevalardan arındım. Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Dilde Kur'an, elde mey, iki yüzlü yaşamam. Çağdaşlığı saptırıp şer peşinden koşamam. Hoşgörü diye diye dalalete düşemem. Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Milyonlarca bedeni kuşatırken çöl yeli, milyonlarca sinede titrerken gönül teli, milyonlarca gözlerden akarken tevbe seli, Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Nura bulanmış eller semaları delerken, Rabbim kul defterinden günahları silerken, o şeytan ki nefretle neşterini bilerken, Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Öyle bir aşkla yandım, güneş sönse sönemem. Gökler tersine dönse hak yolundan dönemem. İman tahtına çıktım, ölüm ne ki inemem. Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Tok sofrada aç durmak zor gelse de nefsime, el açmam masivaya, leke sürmem neslime. Tertemiz dönmek için toprak olan aslıma, Arafat'ta söz verdim Cenab-ı Allah'a ben. Nesine güvenir şu insanoğlu? Akıl dizginleri nefsin elinde, idraki boğulmuş kibir selinde. Zayıftır sıfatı Kur'an dilinde, nesine güvenir şu insanoğlu? İlahi mesaja dudak bükerken, hakça yaşamaya bağnazlık derken, Allah'a bu kadar isyan ederken, nesine güvenir şu insanoğlu? Dağlar dikip denizleri kazamaz. Kendi kader kısmetini yazamaz. Vadesini bir saniye bozamaz. Nesine güvenir şu insanoğlu?
Bir mum alevine dayanmaz teni, incitir canını bir gül dikeni. Kara toprak değil midir kökeni, nesine güvenir şu insanoğlu? Yarınki lokması bilemez kaçtır. Rızkını veren var, vermese açtır. İbret için karıncaya muhtaçtır. Nesine güvenir şu insanoğlu? Bir hücrenin can sırrına eremez. Gaybı sorsan bir tek cevap veremez. Karanlıkta aciz kalır, göremez. Nesine güvenir şu insanoğlu? Kurgu bilim çemberinden çıkamaz. Güneş desen çıplak gözle bakamaz. Bir sineğe bir kanatçık takamaz. Nesine güvenir şu insanoğlu? Ne zamana hükmü geçer ne cana. Tacı tahtı bırakarak bir yana, girecektir bir daracık mekana. Nesine güvenir şu insanoğlu? Sual melekleri gelince dile, dünyalar dolusu fidye nafile. Münker nekir kopya vermez gafile. Nesine güvenir şu insanoğlu? Ben nasıl güleyim söyleyin dostlar. Ahir yolcusuyum, uzundur yolum. Sırtımda dikişsiz bir beyaz tulum. Azık torbası boş, fakir bir kulum. Ben nasıl güleyim söyleyin dostlar. Rabbime ezelde verilmiş sözüm, dönmüşüm sözümden gaflette gözüm. Huzura çıkmaya kalmamış yüzüm. Ben nasıl güleyim söyleyin dostlar. Putlar pazarında satmışım dünü, önümde çok çetin bir hesap günü. Almadan elime beraat hükmünü, ben nasıl güleyim söyleyin dostlar. Kur'an'da mahşeri anlatır settar. Yollar kıldan ince, kapılar çok dar. Cennet güzel ama cehennem de var. Ben nasıl güleyim söyleyin dostlar. Cehennem ki o gün doymaksızın yer. Doldun mu dedikçe daha yok mu der. Bir ömür ağlasam bu ayet yeter. Ben nasıl güleyim söyleyin dostlar.
O gün gelir bölük bölük cümlesi, sürülür ateşe nankör zümresi. Kur'an'da var ki bir Zümer suresi, ben nasıl güleyim, söyleyin dostlar. Yüce Rabbim kullarına duyurmuş, çok ağlayıp az gülsünler buyurmuş. Vah ki gafletimi yüzüme vurmuş, ben nasıl güleyim, söyleyin dostlar. Son nefes kapımı çaldı çalacak, yarın belki sınav bitmiş olacak. Korkarım karnede zayıf kalacak. Ben nasıl güleyim, söyleyin dostlar. Dinle çocuğum. O çocuk kalbine hakkın taktığı, üstüne sellerce nurun aktığı ve Hazreti Muhammed'in yaktığı ahlak meşaleni söndürme sakın. Doğruluktan yana çeksen de çile, zilleti ne düşün ne getir dile. Yüreğinde kopsa tayfunlar bile, ahlak meşaleni söndürme sakın. Alın terin rızkın ile yoğrulsun, adaletin servetine tac olsun. Çünkü sen Allah'ın sevdiği kulsun, ahlak meşaleni söndürme sakın. Gösterme şu dünya hırsına meyil, parayı put yapan nefsine değil. Sen yalnız Cenab-ı Allah'a eğil, ahlak meşaleni söndürme sakın. Bakma cehaletten batıldan yana, ilim denizinden iç kana kana. Karanlık düşmandır aydın insana, ahlak meşaleni söndürme sakın. Vatan bedelini canla biçenler, şehadet tasından şerbet içenler, seni seyrediyor arşa göçenler, ahlak meşaleni söndürme sakın. Ömür insan için onur savaşı, ölüm hakka giden bir yolun başı. İslam bayrağını mahşere taşı, peygamber ruhunu incitme sakın.